Çünkü birlikte siyaset yaptıkları ve terör eylemlerini destekledikleri örgüt orada devletleşme süreci içerisinde. Şimdi siz daha iyi anlıyor musunuz kimler Suriye'de kalsın istiyorlar ve neden kalsın istiyorlar? Çünkü bu bir Büyük Kürdistan projesidir. Sıra Türkiye'ye gelecek. İlk önce Irak'ta bir devlet yapılanması yapıldı. Şimdi Suriye'nin kuzeyine bir yapı kuruyorlar. Bunu İran izleyecek ve sıra Türkiye'ye gelecek. Onun için Suriyelilere burada vatandaşlık verin diyorlar. Amaç bu. Halbuki biz Suriyelilerin vatanlarına dönmelerini istiyoruz. PKK tarafından şiddet kullanarak oradan Türkiye'ye yollanan insanların dedelerinin vatanlarına geri dönmelerini istiyoruz. Ve burada 2-3 nesilden beri de bulunmuyoruz biz. 1000 seneden beri burada bulunuyoruz. Gelecek 1000 senede de burada duracağız. İstediğiniz kadar emperyalizmle işbirliği yapın. Türk milleti bu coğrafyada yaşamaya devam edecek.